Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden S dört yüzler nedeniyle psikolojik baskı uyguluyor diyor. Kim söylüyor bunu? Emekli Büyükelçi Şükrü Elekdağ söylüyor. Türkiye'nin A B D Avrupa Birliği ilişkiler konusunda çarpıcı analizler yaptı. Diyor ki Şükrü Elekdağ, ekonomi Erdoğan'ı Batı yanlısı politika izlemeye zorluyor diyor. A B D yönetimi S dört yüzler konusunda Ankara'ya yoğun baskı uyguluyor diyor. Emekli Büyükelçi Şükrü Elekdağ. Biden Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeyerek psikolojik baskı uyguluyor, yapıyor. Türkiye'ye yapılan baskının amacı S dört yüzleri elden çıkarttırmak. A B D S dört yüzlerin kasalarına konulup NATO denetimine tabi tutulmasını istiyor. Türkiye S dört yüzler nedeniyle vahim bir tabloyla karşı karşıya diyor. Açmazdan çıkışın yolu erken seçim diyor. Bunu kim söylüyor? Şükrü Elekdağ. Ya kardeşim politika yapma. Şimdi Türkiye'nin Rusya'dan almış olduğu S dört yüz füzelerinin sandığa konulup NATO'nun denetimine verilmesini istiyor. Amerika Birleşik Devletleri bunu niye istiyor? Çünkü Türkiye için hesapları var. Türkiye'yi şehir devletlerine bölmek istiyor. İran'ı parçalamak istiyor. Türkiye'yi parçalamak istiyor ve bu önündeki yıllar içerisindeki devamlı darbe girişimleriyle, işgal girişimleriyle bunu zaten yaşıyoruz. En son on beş Temmuz'u gördük, değil mi? Hala bir şeyler yapmaya çalışıyor. Orada Fethullah Gülen teröristini tuttuğundan bunu anlıyoruz. Terör örgütlerini desteklediğinden bunu anlıyoruz. DAEŞ'i yaratıp da vekalet savaşları için Orta Doğu'ya ve hangi ülkeyi karıştıracak ve işgal edecekse oraya sürdüğünü biliyoruz. Ve Türkiye'de de özellikle S dört yüzlerden çekiniyorlar. Çünkü hava savunma sistemleri Türkiye'nin güçlü bir şekilde olsun istemiyorlar. Patriotları Türkiye'nin hava savunma sistemlerini vermediler. Türkiye'yi savunmasız bıraktılar. Ve öyle bir iyilik yaptılar ki Türkiye kendi savunma sistemlerini üretmeye başladı. Şimdi S dört yüz füzeleri bu kadar rahatsız ediyor Amerika Birleşik Devletleri'ni. Hayırdır? Türkiye için hesapların mı var? Niye korkuyorsun? Dost ve müttefik bir ülke değil mi Türkiye? NATO'nun üyesi değil mi? Yunanistan'da S üç yüzler var. Girit'te konuşlanmış, buna ses çıkarmıyorsun. Türkiye'deki S dört yüzlere niye bu kadar ses çıkarıyorsun? Amerika Birleşik Devletleri ne oldu? Ne hesabın var Türkiye ile? Hesabın var değil mi Türkiye ile? Onun için S dört yüzlerin kaldırılmasını istiyorsun. Burada Uğur Dündar da köşesinde emekli Büyükelçi Şükrü Elekdağ'ın efendim açıklamasını söylüyor. S dört yüz konusunda Joe Biden'ın Türkiye'ye psikolojik baskı yaptığını, görüşmeyerek Erdoğan'a pas vermediğinden dolayı da e, Türkiye'de ciddi bir baskı oluştuğunu, bunun tek çözümünün de erken seçim olduğunu söylüyor. Yani Amerika'ya biat etmek için Türkiye erken seçime mi gitsin? Bu kadar saçma bir yorum olur mu? Dedirtiyor insana efendim.